Ve şehrimize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Yapılan seçimlerde ipi göğüsleyerek milletvekili adaylığı kazanan bütün buradaki adaylarımızı tebrik ediyorum ve başarılar diliyorum. Türkiye'deki seçilen vekillerimizin de ülkemizin menfaatleri noktasında güzel hizmetler yapmaları da temenni ederek sözlerime başlamak istiyorum. Tabii seçimler çok demokratik bir olgunluk içerisinde geçmiştir. Demokratik şölen olmuştur, demokrasi bayramı olmuştur. Bu anlamda bu kadir şinaslığı gösteren bütün Malatya halkına sonsuz teşekkürlerimi ve müteşekkir olduğumu ifade etmek istiyorum. Parti teşkilatımızın bütün mensupları, bütün sahada, biz de gezip gördüğümüz yerlerde yakından gördük ve müşahede ettik. Özellikle seçimlerin daha katılımcı, katılımı yüksek ve bir olgunluk içerisinde, sevgi saygı kuralı içerisinde ve demokrasi şöleni şeklinde ve demokrasi bayramı e, şeklinde geçmesi noktasında azami gayret gösterdiklerini bizzat gezdiğim okullarda, gezdiğim seçim mahallelerinde yakından takip ettim, müşahede ettim. Bu anlamda bütün teşkilat mensuplarımıza canı gönülden, yürekten teşekkür ediyorum. Kadir Şinas halkımıza da canı gönülden teşekkür ediyorum.
Çıkan azimli, iradeli topluluğun bir parçası olabilmek hakikaten büyük bir şeref, onur, gurur. İnşallah bu şerefi, bu onuru, bu gururu, bu azim ve iradeyi, bu çalışma sebatını bizler sonuna kadar taşıyabilecek ve çok değerli hemşehrilerimizin desteğiyle, gönülleriyle, muhabbetleriyle, disiplinleriyle zirveye doğru ilerletebilecek bir ekip olduğumuzu Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum, ümit ediyorum ve o düşünceyi taşıyorum. Ben öncelikle şunu ifade etmek istiyorum. Hani söyledik ya, birdik, yirmi bir olduk. Ardından yirmi iki olduk. Nice zaferlerle taçlandı. Bu zaferlerde hepimizin küçük de olsa bir payı var çok şükür. Bu pay, bu gurur bizlere elhamdülillah yeter demek istiyorum. Birdik yirmi bir olduk derken bu kutlu ve zorlu yürüyüşte hakikaten bu güzel ve bu iyi gidişatı görebilmek, bunun içerisinde olabilmek çok güzel. Fakat bu çalışmalar, bu sorumluluk, bu azim ve irade dedik. Hep bu müddet içerisinde. altı Şubat'la ilgili hakikaten çok farklı bir durum yaşadık. Bunu her gittiğimiz, adım adım her ziyaret ettiğimiz, istişare ettiğimiz, dinlediğimiz çok kıymetli hemşehrilerimizle paylaştık. Bu sürecin sonunda yapılacaklar, bu sürecin sonunda ve inşallah sonunu en net, en kesin, en kararlı tavrımızla ve çalışma irademizle birlikte kalıcı konutlar, kalıcı evler, çoluk çocuğumuzla huzur içinde bir Malatya dedik.
Biz bu sözü verdik. Bu sözün inşallah en keskin bir iradeyle arkasındayız. İnşallah en hızlı bir şekilde bu adımlar atıldı, atılmaya da devam edecek.
Bildiğiniz gibi altı Şubat depreminin yarattığı acıların arefesinde bir seçime gittik. Türkiye on üçüncü Cumhurbaşkanlığı bir taraftan seçerken bir taraftan da yirmi sekizinci dönem genel seçimlerini icra etmek için on dört Mayıs günü dün sandık başına gitti. Öncelikle tabii seçimin huzur içerisinde geçmiş olması, bir takım felaket tellallarının demokrasiyi rafa kaldırmak için mücadele edip bir yaygara ve bir sıkıntı yaratmak için her fırsatta verdiği demeçlere rağmen AK Parti'nin ve Sayın Cumhurbaşkanımızın demokrasi için ne kadar önemli mücadeleler verdiğinin en önemli örneği de dünkü seçim sürecinde yine yaşanmıştır. AK Parti için demokrasi kırmızı bir çizgidir. AK Parti için en önemli varlık sebeplerinden birisidir. Dolayısıyla seçimlerin sükunet içerisinde geçmesi bizim en büyük sevincimizdir.
Neticesinde dün aldık. Sayın Cumhurbaşkanımız Malatya'da tekrar yüzde yetmiş oyla güzel bir sonuçla neticelendirmiş olduk. Ve milletvekilliğinde de dört milletvekilimiz de parlamentoda inşallah Malatya'mızı temsil edecek. Bizler de sahadayken de söylemiştik bunları. Seçilsek de seçilmesek de her zaman Malatya'mızın yanınızda, yanında olacağız. Ben bir inşaat mühendisi olarak bu depremin yaralarını sarmak için elimizden geleni yapacağımızı sözünü vermiştim. Bu sözü siz değerli basın mensuplarımızın da bir kez daha tekrarlıyorum. Malatya'yı hiçbir zaman yalnız bırakmadık, bırakmayacağız da.
Ee, Cenab-ı Allah'a hamd ederek başlamak istiyorum. Malatya bir kez daha bizi mahcup etmedi. Ee, çok ciddi anlamda hemşehrilerimiz Sayın Cumhurbaşkanımıza sahip çıktılar. Bugüne kadar olduğu gibi dünkü seçimlerde de Sayın Cumhurbaşkanımızın arkasında, hani bizim ifademiz var ya, Beydağı gibi dimdik durdular. Sayın Cumhurbaşkanımızın arkasında dimdik durdular. Ben bu duruşlarından dolayı hemşehrilerimize canı gönülden teşekkür ediyorum. Destek olan tüm hemşehrilerimize canı gönülden teşekkür ediyorum. Ee, bir teşekkürü de bu seçimlerde, seçim süreci boyunca cansıparane çalışan, koşturan, gayret eden, vekillerimizin ifade ettiği gibi zamanından, ailesinden, işinden e, fedakarlık ederek zaman ayıran tüm teşkilat mensubu kardeşlerime, sandık başında dün görev alan müşahidinden il başkan yardımcımıza, il başkanımıza, milletvekillerimize ve belediye başkanlarımıza kadar canı gönülden teşekkür ediyorum. Allah hepsinden razı olsun.
E, bu seçimlerde yine AK Partimizi e, yalnız bırakmayan, AK Parti'nin yanında duran, Sayın Cumhurbaşkanımızın elini güçlendirmek adına e, mecliste de AK Parti'yi temsil ettiren, e, dört milletvekiliyle temsil ettiren hemşerilerimize teşekkür ediyorum.
Herkes hoş gelmiş. Ee, tabii yaklaşık otuz iki günlük bir yoğun seçim kampanya sürecinden sonra Allah'a çok şükürler olsun. Ee, bugünü Allah bize gösterdi. Öncelikle Allah'a hamd ederek başlıyorum. Ee, doğrusunu isterseniz Bülent Bakanımız hakikaten genel çerçeveyi çizerken özellikle hem Cumhurbaşkanımıza olan hemşerilerimizin güçlü desteğini ve bundan sonrasını da zaten işaretlerini görmek bizi ziyadesiyle memnun etti. Yani Malatya'mızın ve hemşerilerimizin Cumhurbaşkanımıza olan güvenini e, bir kez daha teyit etmiş olduk. Altı çizilmiş oldu. Bence bu çok çok kıymetli. Bundan sonrasına ilişkin de inşallah çok güçlü bir mesaj. Dolayısıyla öncelikle bunun altını çizmem lazım. İkincisi, e, hemşerilerimizin süreç boyunca, özellikle otuz iki günlük süreç boyunca her birimize göstermiş olduğu sevgi, e, teveccüh, hüsnü kabul, bunların hepsi bizim için her şeyden önce insani olarak çok kıymetli, çok anlamlıydı. Ben bunu bütün vekil adayı arkadaşlarımızla süreçte hep konuştuk. Gerçekten sahada gördük. Bu yüzden ben bütün hemşerilerimize, büyüklerimize, teyzelerimize, amcalarımıza, kardeşlerimize, gençlerimize, çocuklarımıza gerçekten ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Büyük teşekkürü demokratik bir olgunlukla e, sahip sahada e, deprem bölgesi olmasına rağmen büyük bir katılım göstererek ki yaklaşık yüzde seksen bir nokta altmış oranında Malatyalı hemşerilerim katılım göstermiştir. Burada olmamalarına rağmen e, demokratik haklarını kullanmak adına, vatandaşlık haklarını kullanmak adına illerine dönerek hem illerine sahip çıktılar hem de e, tercihlerini yaptılar. Bunun için de bütün Malatyalı hemşerilerimize teşekkür ederim. Türkiye genelinde huzur içerisinde, güven içerisinde çeşitli beklentileri de boşa çıkartacak olgunlukta Türkiye bir seçim yaptı. Y S K'ya sorgulamaya çalışanlar, Anadolu Ajansı'nı bahane bulanlar esasında sandık sonuçlarıyla beraber hangi algıyı üretirlerse üretsinler, ne yaparlarsa yapsınlar, e, sandık gerçeğinin dışına çıkamadılar.
İtibariyle suhulet içinde, huzur içerisinde geçirdiğimiz seçimden dolayı bütün hemşerilerime teşekkür ediyorum.
Tabii netice itibariyle Cumhurbaşkanımıza yüzde yetmiş bir destek söz konusu. Bu bizi son derece mutlu etti. Yine partimiz AK Parti'ye yüzde kırk beşin üzerinde bir teveccüh var. Bu da yine ayrıca bizi mutlu etti. Bunu belirtmek istiyorum. Bu süreçte bizlerden desteğini esirgemeyen kıymetli belediye başkanlarımıza, başta Büyükşehir Belediye Başkanımız olmak üzere kıymetli belediye başkanlarımıza, kıymetli teşkilat mensuplarına eee, ve asıl teşekkürü de kıymetli Malatyalı hemşerilerime yapmak istiyorum. Cumhurbaşkanımıza ciddi manada destek verdiler. Yine aynı şekilde milletvekilliği seçimlerinde, genel seçimler noktasında da yüzde kırk beşin üzerinde destek vermek suretiyle partimizin yine dört milletvekiliyle temsilini sağladılar. Ben bu manada kıymetli hemşerilerime sonsuz teşekkür